Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda rupatek tablet hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Rupatek, hapşırma, burun akıntısı, göz ve burunda kaşıntı gibi alerjik rinit semptomlarının hafifletilmesinde kullanılır. Cilt kızarıklığı ve kaşıntı gibi ürtiker belirtileri için de oldukça iyi bir tedavi edici ilaçtır. Peki ama kimler rupatek kullanabilir, kimler kullanamaz? Eczanelerden reçeteli veya reçetesiz olarak alınabilecek rupatek tablet genel olarak yetişkin ve on iki yaş üzerindeki çocuklar için uygundur. Ancak bazı insanların kullanımı için uygun değildir. Eğer biraz sonra sıralayacağım durumlardan birine veya birkaçına sahipseniz kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışmakta, bilgi vermekte fayda bulunmaktadır. Eğer geçmişte rupatadin veya diğer ilaçlara karşı alerjik reaksiyon gösterdiyseniz, karaciğer ve böbrek yetmezliğiniz varsa, kalp rahatsızlığınız varsa, kanda potasyum düşüklüğü varsa ve kalp atım hızınız e, anlamlı şekilde yavaşsa, ergenlik dönemindeyseniz, altmış beş yaşın üzerindeyseniz mutlaka doktorunuza veya eczacınıza bu konular hakkında bilgi vermeniz gerekmekte. Peki ama rupatek nasıl ve ne zaman alınır? Size veya çocuğunuza rupatek reçete edildiyse nasıl ve ne zaman alacağınız konusunda doktorunuzun talimatlarınıza uymalısınız. Rupatek aç veya tok karnına alınabilir. Bu ilacı alırken normal şekilde yiyip içebilirsiniz. Her bir tablette on miligram rupatadin içerir. Önerilen günlük doz günde bir tablettir. Daima bir bardak su, süt veya meyve suyu ile birlikte alınmalıdır. Bütün olarak yutulması tavsiye edilmektedir. Ezmemek veya çiğnememek bu konuda oldukça önemlidir. İlacı her gün yaklaşık olarak aynı saatte almanızda fayda bulunmaktadır. Peki rupatek almayı unutursanız ne olur? Unuttuğunuz dozu hatırladığınız anda alabilirsiniz. Ancak bir sonraki ilaç dozunun zamanı çok yaklaştıysa bir kerelik unuttuğunuz ilaç dozunu atlayın. Unutulan dozları dengelemek adına kesinlikle çift olarak kullanmamalısınız. Yan etkisi var mı? Evet, tıpkı tüm ilaçlarda olduğu gibi rupatek tablet de kullanımına bağlı olarak bazı ilaçlarda yan etkilere neden olabilir. Görülen yaygın yan etkiler şöyle: uyku hali, baş ağrısı, baş dönmesi, ağız kuruluğu, yorgunluk, halsizlik ve sersemlik. Nadiren görülen yan etkiler ise şöyle: konsantrasyon güçlüğü, burun kanaması, öksürük, boğaz ağrısı, rinit, bulantı veya kusma, karın ağrısı, iştah artışı, ishal veya kabızlık, yüksek ateş ya da dikkat bozukluğu şeklinde görülebilir. Bu yan etkiler çoğunlukla kullanımını bıraktığınız halde kesilecektir.
Ee, bunun dışında yan etkilerle nasıl baş edilebilir? Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Uykulu veya yorgun hissetmek, alerji tedavisinde kullanılan birçok ilacın yan etkisi, e, yan etkisi olarak bilinir ve kullanılan bütün ilaçlar hemen hemen uyku hali yapabilir. Bu yan etkiyi yaşarsanız doktorunuz ilacınızı uyku hali yapma riski daha düşük olan başka bir ilaçla değiştirebilir. E, bunun maalesef başka bir baş edilebilir yolu yok. Baş ağrısı yan etkisi için dinlenmeli, bol su tüketmeli, derin nefes almalısınız. Bu sayede beyninize bol bol temiz oksijen gitmiş olur. Ee, baş ağrınız hafifleyecektir. Ağız kuruluğu için şekersiz sakız çiğneyebilirsiniz. Mide bulantısı için ise ilacı tokken yemekle birlikte veya atıştırmalıklarla birlikte ya da hemen sonrasında almayı deneyebilirsiniz. Bu midede yaşayacağınız pek çok yan etkinin, e, hafiflemesini sağlayacaktır. Ee, bunun dışında gebelik ve emzirme dönemiyle alakalı da bahsetmek istiyorum. Hamileyseniz, gebe kalmak istiyorsanız ya da bebek emziriyorsanız doktorunuza danışmadan ilacı kesinlikle kullanmamalısınız. Hamile kadınlarda kullanımına ilişkin sınırlı miktarda veri bulunmakta. Bu anlamda bu ilacı yalnızca doktor tavsiyesiyle almanızı tavsiye edebilirim. Ee, ilaç hakkında sizin sormak istediğiniz sorularınız varsa aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle ve bu videoyu izleyen diğer kişilerle e, soru cevap şeklinde devam edebilmek adına yorumunuzu yazabilirsiniz. Ya da daha önce Rupatek tableti siz kullandıysanız hangi rahatsızlığınız için kullandığınız ve tedavinizin e, Rupatek alma, almaya başladıktan sonraki seyrini bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, faydalı bulduysanız beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu ve bunun gibi içeriklere e, ulaşabilmek adına kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.